Merhaba arkadaşlar. Stone Gemoloji TV olarak bugün ayağımıza kına yaptık arkadaşlar. Kınanın çok faydası var, ayağa yapılan kınanın. Bu kına yaparken içine 5 kaşık sirke, 2 kaşık su koyarak hamur haline getirdik kınayı arkadaşlar, bildiğimiz. Bu kınayı ayağımıza sürdük. Ayağımızın tabanlarına ve bu şekilde sürdük ve 2-3 saat sonra kurutmaya bırakacağız. 2-3 saat sonra kuruyacak. Sonra kuruduktan sonra duşa gireceğiz. Önce sıcak suyla ayağımızı yıkayacağız. Sonra çıkarken de soğuk suyla yıkayıp çıkacağız arkadaşlar. Kınanın faydası ne? Bir, ben şeker hastasıyım. İkinci tip yani ikinci tip şeker hastasıyım. Öyle diyeyim. Ondan sonra bu şeker hastalarının bir numara faydası var. Şeker ayağınıza vuruyorsa, ayağınızda altında tabanlarında yanma oluyorsa bu formül çok büyük faydası var. Bu benim üçüncü sürüşüm arkadaşlar. Bu üçüncü sürüşüm ve faydasını çok gördüğüm için devam ediyorum. Ve de şeker hastası olan ya da olmayan da olabilir arkadaşlar. Vücudumuzdaki toksinleri de atıyor. Yani kötü toksinleri atıyor ve ayaktaki ağrılar olursa, örnek veriyorum, kas ağrıları, ayak kas ağrılarına iyi geliyor. Ondan sonra dizlerde ağrı geliyorsa damar yollarına çok büyük faydası var. Dolaşım yolunun şeyinde çok büyük faydası var arkadaşlar. Ya say say bitmiyor. Vücut için çok faydalı bir formül. Yani bizim eskilerimizin, büyüklerimizin her zaman yaptığı bir formül. Bu formülü bizim siz değerli takipçilerimin de izlemesini ve bunun formülü kullanmasını istiyorum arkadaşlar. Sağlık için yapın arkadaşlar. Ben yapıyorum. Şu an ayağımın tabanından kadar sürdüm. Ayak tabanlarının altına kadar sürdüm. Topuklarına kadar, yani tamamen sürüldü. Bu şekil olması gerekiyor arkadaşlar. Etraf pis olmasın diye böyle bir leğen aldım. İşte leğenin içinde tutuyorum kurusun diye. 2-3 saat kurutacağım arkadaşlar bu şekil. Ondan sonra sıcak suyla yıkayacağım banyoda. Sonra çıkarken de soğuk su arkadaşlar. Bunlar önemli noktalar. Ayak sağlığınızı ve kendi sağlığınızı düşünüyorsanız, vücut sağlığınızı düşünüyorsanız, işte ayaklarınızda kas ağrılarınız varsa, vücut ağrılarınız varsa, şeker hastalığınız varsa, ayağınıza yanma yapıyorsa, şekeri yani şekeri hastalığı olanlara da özellikle söylüyorum, bu formülü kullanın. Çok faydasını göreceksiniz. Her ay yapabilirsiniz ya da 2 ayda bir yapabilirsiniz. Bu sizin tercihinize bağlı. Ben 2 ayda bir yapıyorum. Bu formülü uyguluyorum. Bu üçüncü uygulamam. Tavsiye üzerine uygulamaya başladım. Ve çok faydasını gördüm. Ve ben de beni takipçilerimin de bunu izleyip, bu videoyu izleyip bunu yapmasını istiyorum. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.